Mayıs ayında siparişini verdiğim ges sistemi sonunda kuruldu. Fakat daha sayaç takılmadığı için şu an ürettiğim elektriği satamıyorum. Sadece ve sadece ürettiğim elektriği tüketebiliyorum. Sanıyorum bir hafta sonra sayaç takılacak. Sonra da proje onaylanınca tükettiğim kadar elektrik satabileceğim. Şimdi önümüzdeki bir hafta boyunca ürettiğim elektriği satamayacağım için ben de tesisimi tekrardan açmaya karar verdim. Tabii ki de sayaç takıldıktan sonra, proje onaylandıktan sonra tesisi tekrardan kapatırım. Ama şu an için bu bir haftalık zamanı en iyi şekilde madencilik yaparak değerlendirmek istiyorum. Herkese merhabalar. Dışarıda ses çok gürültülü olduğu için buradan devam etmek istiyorum. Genel anlamda bu ges kurulumu ile ilgili sürecin nasıl geçtiği ile alakalı bir video da çekmek istiyorum. Neden SMA marka invertör seçtim? Kurulum aşamasında yaptığım bazı hatalar, nispeten verebileceğim nacizane ufak tavsiyeler olacak. Bununla ilgili ayrı bir video çekeceğim ama bu videoda videonun başından dediğim gibi yaklaşık bir haftalığına tesisimi çalıştıracağım ve hangi coin'i kazacağım hakkında biraz araştırma yapıyorken bunun da videosunu çekmek istiyorum sizlerle beraber. Tabii bunun için size ekrana alacağım. Başta What to Mine'a bir giriş yapacağız. What to Mine'da şu an bir tane 3080 ekran kartını eğer bir KWH'yı 0.14 dolar olarak aldığımız zaman en az zarar yazan projeleri burada görebiliyorsunuz. Aslında şu an için hala elektriği çıktıktan sonra en az zararı yazdıran Kaspa ki biliyorsunuz Kaspa'da artık daha da iyi performans sergilenebiliyor. Yani muhtemelen bundan çok daha az bir zararla Kaspa kazılabiliyor. Şimdi bu noktada ben elektriğe bir ücret ödemeyeceğim için bunu sıfır olarak alacağım ve sıralamaya bu şekilde bakacağım. Mesela şu an için Swap coin'indeki kazanç miktarı sanırım en fazla. Evet, bakıyorum, gerçekten de öyle. Şimdi 3080 ekran kartı için buna bakması bu şekilde kolay ama ben de biliyorsunuz 170 AX'ler de var. 170 AX'lere What to Mine'da bakamıyorsunuz. 3080'e bakıyoruz ama 3080'de bile aslında nokta atışı performansları göremiyoruz. Çünkü geçen kasa videomdan biliyorsunuz ki ben normalde Kaspa'da çok daha fazla verimlilik alabiliyorum. Ya 910 hash rate alıyorken power'ım 100 oluyor, hatta 90 oluyor. Ama tüm projeleri bu şekilde tek tek ben kazıp kontrol etmeye kalksam zaten bir hafta dolar. O yüzden What to Mine'ı referans alarak bir proje seçeceğim 3080 için ama dediğim gibi 170 AX için What to Mine'da bakamayacağım. O yüzden MinerStat'a geldim ve MinerStat'ta 170 AX için hangi coin'i kazmalıyım onun seçimini yapacağım. Şimdi 170 AX'lerde RAM odaklı çalışan algoritmalar çok daha iyi performans sergiliyor. ETP bunlardan bir tanesi ama ETP açıkçası kazmak istemiyorum çünkü hacim de önemli. Yani ben bu kazdığım projeyi sonrasında kolay bir şekilde satabiliyor olmalıyım ve fazla komisyon ödemiyor olmalıyım.
Niye bunları söylüyorum? Çünkü kazdığım projeleri günlük olarak Ethereum'a çevirmek istiyorum. Bunun sebebini de videonun sonunda anlatacağım. Tabii yine buradaki elektrik bedelini sıfır olarak yazmam gerekiyor. Calculate dediğimiz zaman en çok kazanç DAE'de ve ETP'de var görünüyor. Sonrasında Ethereum W var. Bu da %30 daha az kazandırıyor. Bayağı bir fazla bir fark var arada. Fakat baktığımız zaman ETP'nin havuzları veya DAE'nin havuzları çok da beni mutlu etmeyecek gibi görünüyor. Biliyorsunuz Two Miners eskiden ETP'ye hizmet veriyordu ama artık ETP'yi delist etti. Belki de 170 AX ile Ergo kazabilirim. Ergo'yu burada göremiyorum fakat muhtemelen Ergo'yu denememişler 170 AX için. Çünkü ben 170 AX'lerde Ergo kazmıştım. 3080'lere göre gerçekten çok daha verimli çalışıyordu. Yani Ethash algoritmasındaki o 170 AX'in verimliliğini Ergo'da görmüştüm. O yüzden muhtemelen Ergo kazarım. Çünkü dediğim gibi yani kazdığım şeyin iyi bir havuzda olmasını isterim. Onu geçtim, iyi bir borsada olmasını ve o borsada bir hacim olmasını isterim. O yüzden sanırım 170 X'lerde Ergo kazacağım. 3080'lere geldiğimizde ise What to Mine'dan ilerlemek istiyorum. Çünkü MinerStat'taki 3080 sonuçları What to Mine'a göre çok daha farklı. Ama sanki What to Mine'da yazanlar bana çok daha doğru geliyor. What to Mine'a geldiğimizde ise en fazla kazandıran Swap coin'i. Fakat baktığımızda yine güzel bir havuzu yok. İyi bir havuz olan bir proje istiyorum. O yüzden başka bir şeye bakacağım. Zano'ya bakabiliriz. Zano da benim için doğru bir tercih olmayacak gibi görünüyor. Aslında Kaspa kazmak istiyorum. Çünkü Kaspa'daki verimliliğim gerçekten çok iyi. Fakat dediğim gibi yani verimlilik şu noktada hiç önemli değil. Çünkü zaten elektriğe para ödemeyeceğim. Benim aldığım da yaklaşık olarak 900 MH'ti. Yani 900 MH'de 990 watt, 100 watt gibi bir şey alıyordum. Yani 37 cent yapıyor. Tabii 37 cent de az bir para değil ama 43 cent varken 37 centlik bir kazanç mı kovalamalıyım? Emin değilim. Bu konuda aslında yorumlarda bana bir yardımcı olursanız sevinirim. Dediğim gibi benim korkum saçma bir havuzda saçma bir verimsizlik almaktan korkuyorum. Veya çok da hacmi olmayan bir proje kazarak kazdığım coin'i satamamaktan korkuyorum. Yani mesela Zano en çok kazandıranken Zano'nun hangi borsada listelendiğine baktığımızda çok da iç açıcı değil. Şimdi 170 X'ler için Ergo kazmak şu an için en mantıklısı ama 3080 için bir kararsızlığım var demiştim. Kaspa kazmanın şöyle bir avantajı olacak. Hero Miners şu an hiçbir şekilde havuz ücreti almıyor ve 500 dolarlık bir çekiliş yapıyorlar. Hani buna da katılmış olabilirim. Veya Radiant kazma durumum olabilir. Eğer cost'u sıfır yaparsam Radiant'ta 55 centlik bir kazanç görünüyor ki gayet iyi. Pazar olarak sadece TaxBit'te ve TradeOgre'de var. Yani şu an bununla ilgili bir kararsızım.
Belki birkaç gün Radiant deneyip sonrasında Kaspa'ya geçebilirim. Ama kağıt üzerinde şu an Radiant daha karlı görünüyor. Şimdi videoyu kapatmadan önce de şu konu hakkında konuşayım. Her gün kazdığım coin'i Ethereum'a çevireceğim dedim. Çünkü zaten kazdığımız projeler böyle bir 5x, 10x yaparsa ekran kartı madenciliği tekrardan eski zamanlarına döner. Tabii ki şundan bahsetmiyorum. Yani Radiant mesela birkaç gün içerisinde 5x yapar, sonra geri toparlar. O zaman tabii ki de düzelmez ama uzun vadede Kaspa olsun, Radiant olsun, Ethereum Classic olsun, Neox olsun, Ergo olsun, Flux olsun, bunun gibi kazılabilir şu sıralar rağbet gören ve umut vaat eden projeler zaman içerisinde 2x, 3x, 4x yaptığı zaman yavaş yavaş ekran kartı madenciliği tekrardan karlı olmaya başlayabilir. Zaten bu olduğunda sabit olarak kazanmaya devam edeceğiz. Peki bu olmazsa ne olur? Yani ekran kartıyla kazılabilen POW projeleri 3x, 4x, 5x yapmazsa ne olur? Muhtemelen POS projeleri bu konuda performans sergilemeye başlar. POS projeleri arasından da en iyisi şu an için Ethereum. O yüzden şu an için kazdığım her şeyi ben Ethereum'a çevirmek istiyorum. Ethereum zaten eğer 10x yaparsa ciddi anlamda bir karlılık yakalamış olurum. Yani bunu aslında Ethereum 10x yaparsa diye değil de mesela POS gerçekten de artık POW'un yerine aldı diyelim yıllar sonra. Bu olursa eğer Ethereum ciddi anlamda bir başarı yakalamış olur. Çünkü POW'dan POS'a geçilebileceğine, POS'un POW'un yerine alabileceğine kanıtlamış olur yıllar içerisinde. Böyle olursa da madencilik uzun bir süre boyunca karlı olmaz. Bu yüzden de ben Ethereum'a yatırım yapmayı tercih ediyorum. Zaten Ethereum eğer başarısız olursa bu demek oluyor ki POW projeleri tekrardan revaçta olacaktır. Yani böyle bir kafamda bir denge oluşturmaya çalıştım. Zaten ekran kartlarımla POW projelerine yatırım yapmış bulunuyoruz. Bir de posta bir yatırım olsun diye Ethereum'daki yatırımlarımı hem diyorum hem de devam ettiriyorum. Yani kazdıklarımı Ethereum'a çeviriyorum. Tabii ki de bundan bir yıl sonra, 6 ay sonra, 8 ay sonra her neyse ekran kartı madenciliği tekrardan revaçta olursa o zaman bunu yapmaya devam etmeyebilirim. Ama şu an önümüz biraz bulanık, ne olacağı belli değil. O yüzden iki farklı konsensusa yatırım yapmayı düşündüm. Umarım videoyu yararlı bulmuşsunuzdur. Bundan sonra bir dediğim gibi ges yatırımı süresince yaşadığım deneyimleri, hataları, problemleri anlatmaya çalışacağım. Tabii ki de muhtemelen başlangıç seviyesinde bilgiler olacaktır. Yani halihazırda ges ile ilgilenen kişiler varsa onlara ekleyebileceğim bilgi olacağını düşünmüyorum. Çünkü eğer beni önceden takip ediyorsanız öncesinde bir short paylaşmıştım. Short videosu paylaşmıştım. Ben Mayıs ayında siparişlerini vermiştim GES'in ve daha yeni kuruldu. Yani 6 aylık bir serüvenim var. Çok da yeni sayılırım bence bu konu hakkında. Ama başlamamış insanlar varsa GES'e ve başlamayı düşünen insanlar varsa bence yararlı başlangıç seviyesinde bilgiler paylaşacağımı düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgi ve saygılarımla herkese iyi haftalar dilerim.